Türkiye'deki öğretmenlik diplomanız ile İsveç okullarında çalışabilir misiniz? Aslında bu sorunun cevabı sizin branşınızda saklı. Mesela bir sınıf öğretmeni iseniz, matematik öğretmeni iseniz İsveççe yeterlilik belgenizi aldıktan sonra bu belgeyle birlikte diplomanızı buradaki Skolverket'e gönderiyorsunuz ve birkaç ay içinde size öğretmenlik belgenizi gönderiyorlar ve artık İsveç'te öğretmenlik lisans belgesine sahip oluyorsunuz, denklik belgesi alıyorsunuz. Bazı branşlar için ise yine size cevap olarak evet öğretmensin, öğretmenliğini onaylıyoruz ama bazı derslerin eksik. İsveç'te zorunlu alman gereken, öğretmen olabilmen için alman gereken bazı dersler olduğunu söylüyorlar. Bu dersleri de sizden tamamlamanızı istiyorlar üniversitede. Bu bazen bir ders olabiliyor, bazen birkaç ders olabiliyor, bazen bir yıllık bir eğitime e, gerek olabiliyor. O da dediğim gibi sizin branşınıza göre değişebiliyor. Ama bazı branşlar var. E, ne yazık ki bunlar İsveç'te denkliği yok. E, başvuru yapsanız bile aldığınız eğitimin, sahip olduğunuz diplomanızın İsveç'te bir karşılığının olmadığını size iletiyorlar bazı branşlar için.